Yarın önemli bir gün e, şu açıdan elbette terörsüz Türkiye hedefinde artık önemli bir eşiğe doğru gidiliyor. DEM Parti ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir görüşmesi olacak. Terörsüz Türkiye adımında da elbette önemli bir başlığı konuşmuş olacağız. Yusuf Hocam, sizinle başlamak isterim. Elbette bu görüşme önemli. Neler konuşulur? E, neler söylersiniz? Tabii biz bu arada e, yani gündem çok yoğundu biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda.
Evet.
Bu terörsüz Türkiye süreci biraz böyle askıya mı alındı diye konuşulurken tam da bu konunun, bu görüşmenin aslında yine ortaya çıkması önemli. Bu açıdan da değerlendirmek isterim. Neler söylersiniz?
Ya şimdi öncelikle Arzu Hanım, e, terörsüz Türkiye kavramı üzerinde durmak lazım biraz. Yani hani bu kavram açıkçası beni heyecanlandırıyor. Ya çok heyecanlanıyorum. Türkiye'ye dair umutlarım artıyor. Geleceğimize dair umutlarım artıyor. Çünkü bizim kuşak olsun, bizden önceki kuşaklar olsun kırk yıldır e, terörle mücadele meselesinin içinde kendisini bulmuş kuşaklar ve binlerce şehidimiz var, binlerce gazimiz var. Şehitlerimize Allah rahmet etsin, gazilerimize e, Allah şifa versin. E, ailelerine tabii ki sabırlar diliyoruz. Defalarca dilesek yine azdır. Ama şöyle bir, yani bu terörsüz Türkiye kavramını savunmak gerekiyor. Ya ben bakıyorum, e, buradan açık aramaya çalışanlar var. Yani hani negatif bardağın boş tarafından meseleye yaklaşmaya çalışanlar var ve bir şekilde değersizleştirme çabasında olanlar var. Ya bunun bu, buna ihtiyaç yok. Bunu yapmayın çünkü Türkiye'de e, terörsüz Türkiye e, ortaya çıktığında bundan herkes faydalanacak. Herhangi bir kesim değil. A partisi, B partisi değil, C partisi değil, A kesimi, B kesimi değil. Türkiye'de yaşayan herkes eğer terörsüz Türkiye hedefi gerçekleşebilirse bundan faydalanmış olacak. O yüzden ben bir kere bu kavrama sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, bütün bu meseleyi tartışanlar olarak. İkincisi, terörsüz Türkiye kavramı e, bir yani yirmi iki Ekim iki bin yirmi dörtte Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklama, çağrı, ondan sonra e, kavram olarak gündeme girdi. Sayın Erdoğan'ın bu kavramı yoğun şekilde kullandığını görüyoruz. Ama e, her zaman bir ihtiyat payı bırakarak da bu kavramı kullandı. E, ve hem bir taraftan terörle mücadele edilirken diğer taraftan da terörsüz Türkiye hedefine ulaşmak için e, bir gayret içinde olduklarını, çaba içinde olduklarını söyledi. Hala daha söylemeye devam ediyor. Dolayısıyla burada biz hani epey bir görüşmelere tanık olduk. DEM Parti heyeti bir sürü parti ziyaretlerinde bulundu. İkinci tur döndü. Ne bileyim işte Türkiye içinde, Türkiye dışında pek çok siyasal aktörle veya yapıyla gitti, görüştü. Ee, ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesi yeni bir aşama olduğunu düşünüyorum.
Yani çünkü Sayın Erdoğan e, uzun bir süre bu konuya hani biraz da mesafeli durduğunu da belirtmek lazım. Yani e, çok böyle hani hemen bu meselenin içine girmek yerine Sayın Erdoğan biraz da tarafların niyetlerini, özellikle muhatapların niyetlerini de e, takip ederek e, meseleye biraz ihtiyatlı yaklaştı ve bayramdan önce bu görüşmenin olacağını e, söylemişti. Şimdi yarın bu görüşme ol, olduktan sonra yani buradan yani umarız e, daha güzel sonuçlar çıkar. Yani hepimizi umutlandıran, geleceğe daha şevkle, heyecanla bakmamızı sağlayacak e, bir sonuç çıkar. Yani ben hani bireysel olarak <clears throat> DEM Partisi'nin bugüne kadarki performansını beğenmiyorum. Bunu daha önce yayınlarda da söyledim.
Evet.
Ve DEM Partisi hani Abdullah Öcalan kadar bile bence sürecin lehine hareket e, edecek şekilde bir pozisyon almadı. Ya da DEM Partisi parçalı da diyebiliriz. Yani içindeki bazı aktörleri daha pozitif, bazı aktörleri daha negatif. Bu bir rol dağılımı, dağılımı da olabilir, olabilir bilemiyorum. Ama hani benim gördüğüm yani sürekli devlete şart koşan, sürekli el yükselten bir açıklama zinciri var DEM Partisi'nin bazı isimlerinde.
Evet.
Ee, ve yine marjinal medya gruplarına konuşarak oralardan böyle bir oradaki kitleyi böyle daha e, daha fazla şey istemeye ya da durun ne oluyor falan dedirtecek şekilde bir yaklaşım biçimi var. Ee, o yüzden hani DEM Partisi'nin bireysel olarak ben açıkçası bugüne kadarki performansını beğenmiyordum. Hatta şu ifadeyi kullanmıştım. Öcalan mı DEM Partisi'ni ikna ediyor barışa? DEM Partisi mi Öcalan'ı barış yapabiliriz'e ikna etmeye çalışıyor?
Hmm, evet.
Bence burası önemli. Burada DEM Partisi'nin normalde Abdullah Öcalan'ı, terörist elebaşını yaşadığımız dünyada artık teröre yer olmadığını, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde temel hak ve hürriyetler, ifade özgürlüğü konusunda epeyce bir alanı geniş olduğunu, savunduğumuz neyse savundukları, bunları zaten meclis kürsüsünden bile konuşabiliyoruz. Sağda solda anlatabiliyoruz. Türkiye'de Kürtlere yönelik işte asimilasyon politikaları, dışlama politikaları bitti. Ee, kültürel haklar vesaire hepsi sağlandı. Dolayısıyla silaha gerek yok diye e, DEM Partisi'nin Öcalan'ı ikna etmesi gerekirken tam aksi bir durum ortaya çıktı. Ama umarım DEM Partisi'nin içindeki de bir, bir iki kanat var. O kanatlardan daha pozitif olanlar, daha e, P K K meselesi, P K K meselesine daha bütüncül bakanların yaklaşım biçimi ağır basar. Çünkü biz Abdullah Öcalan'ın yayınladığı metne baktığımızda orada aslında Bu çağrının P K K'ya karşı yapıldığını çok net görüyoruz. Çağrının içeriğinde de şu şart, bu şart yok. Diyor ki P silahlı mücadele devri bitmiştir. P K K kendisini tasfiye etsin. Kongresini toplasın, tasfiye etsin. Cümleler çok net. Ama buna rağmen işte DEM Partililerin bir kısmı ortaya çıkıyorlar. İşte hukuki düzenlemeler yapılsın, yasal düzenlemeler yapılsın, işte devlet adımları atsın vesaire diye biraz böyle topu taca atma e, niyeti olanlar e, olduğunu görebiliyoruz. Ve işte Suriye bunun dışındadır diyenler oldu. Ama mesela Tülay Hatimoğulları Suriye'deki P K K bu işin dışındadır e, derken Sırrı Süreyya Önder Suriye'deki P K K yani Y P G bu işin içindedir dedi. Hatta dedi Suriye'ye de gidebiliriz görüşme yapmak için.
Evet.
Bu ifadeleri kullandı. Yani bir şey var orada da. Yani bir iki taraf var. En azından görünen yüze baktığımızda. Eğer bu bir rol dağılımı değilse ee, burada hani bizim en azından beklentimiz bu e, daha bu meseleye bütüncül bakan ve P K K'nın artık kendisini şartsız şurtsuz tasfiye etmesi gerektiğini, silahlı Türkiye'ye karşı silahlı mücadele devrinin anlamının tamamen kaybolduğu yönündeki yaklaşımın öne çıkması olur. Şimdi bu yaklaşımın öne çıkması ve aynı zamanda Sayın Erdoğan'la yarın yapılacak görüşme e, bu terörsüz Türkiye hedefini ya çok güçlü bir aşamaya taşıyabilir. Yani o yüzden ben yarınki görüşmenin her iki açıdan e, kırılma e, noktası taşıyabileceğini düşünüyorum. Olumlu anlamda da, olumsuz anlamda da. Biraz hani Sayın Erdoğan'ın da e, yani siyasal yaklaşımlarını geçmişten bugüne analiz ettiğimizde yani nasıl bir yaklaşım biçimi orada ortaya çıkacağı e,
Sanki daha çok olumlu bir hava olurmuş gibi düşünülüyor aslına bakarsanız. Çünkü hani bu konuda bir kararlılık var sürecin başından bu yana.
kararlılık var. Bugün de
Hatta şunu da söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan, e, terörsüz Türkiye hedefi irademizi teyit edeceğiz ifadelerini de kullandı.
bu bizi umutlandırıcı ama dediğim gibi yarınki bu görüşme yeni bir aşama olacaktır.
Evet.
Eğer bu görüşmeden de ya şöyle bakalım. DEM Parti heyetinin A partisine, B partisine, C partisine, partisine ziyarete gidip çay kahve içip kalkmaları başka. Yürütmenin başı olan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'la görüşmeleri ve bu meselenin boyutlarını konuşmaları başka bir anlam taşıyor. Çok daha güçlü bir anlamı var. O yüzden yarınki görüşmeden e, terörsüz Türkiye yaklaşımını destekleyici çerçevede bir e, tutum ortaya çıkarsa bundan sonraki sürece çok daha güçlü bir şekilde bakabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye e, çok bedel ödedi.
Evet.
Bu, bu, bu süreç, bu süreçleri yaşarken buna hepimizin ihtiyacı var. Yani Türkiye'deki bütün kesimlerin buna ihtiyacı var. E, dolayısıyla bu mevcut ortaya çıkan olumlu iklimin e, devam ettirilmesi, e, şartsız, şurtsuz bir şekilde ifade özgürlüğü konsepti içinde ikna yeteneğini insanları kullanarak artık bundan sonraki sürece devam etmesi konusunda bir yaklaşım e, iyi olur. Ama buradan şunu da söylemiyorum. Yani hani yanlış anlaşılma da olmasın. İşte Türkiye e, bir açılım süreci yürütüyor. İşte şunlar veriliyor, bunlar veriliyor. Çünkü böyle çok çok böyle şey var e, sosyal medyada. Yani bu meselenin içini boşaltmak, hiçbir şekilde bir konuya iyi yaklaşmamızı istemeyen acayip bir güruh da var. Yani bir konuyu oturup olumlu konuşamıyorsun. İlla bunun içinden komplo teorileri, ne kadar negatif içerik varsa onunla bunun üstlerini kapatmaya çalışıyorlar. Konuşamıyorsunuz. Dolayısıyla e, Türkiye bu, bu anlamda ne diyelim? Yani, yani hepimiz bu konudaki P K K'nın ne olduğunu biliyoruz. P K K'nın kimlerden destek aldığını biliyoruz. Yani bunları bizim yeniden yeniden anlatmaya gerek yok. Bilinen şeyler bunlar. Suriye'de biliniyor, İran'da biliniyor, Irak'ta biliniyor. Bunlar evet. biliniyor ama bunlar var diye sen bu sorunu tarihe gömmek için fırsat kovalamak, kova, yakaladığın fırsatları değerlendirmek, bütün bu yaklaşımlardan vaz mı geçeceksin? Hayır. Çabalaman lazım. Sonuçta bu bu ülkenin bir bu ülkede bir sorun, terör sorunu ve bu sorundan kurtulmak için de bir e, bir irade var. Bu iradeyi de bu arada herkes ortaya koyamaz. Herkes buna cesaret edemez ama Cumhur İttifakı, Sayın Devlet Bahçeli'nin çağrısı, AK Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin desteği, Sayın Erdoğan'ın teennili, ihtiyatlı yaklaşımı ve şimdi yarınki görüşmeyle hani bu daha e, pekişmiş bir e, yaklaşım biçimi olacak. Dolayısıyla bu çerçeveden e, bakıp ama muhatabının da kim olduğunu bilerek e, bu süreci analiz etmeye ve takip etmeye devam etmek lazım diye düşünüyorum.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.